Bugünkü sohbetimizin konusu takva, yani Allah korkusu ile ilgilidir. Takva nedir? Takva Allah'ın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçınmak demektir. Buna Allah saygısı, Allah korkusu da denir. Çeşitli derecelere ayrılmaktadır takva. En azı şirkten, Allah'a şirkten uzak kalmak. En üstü ise Allah'tan başka her şeyden yüz çevirmektir. Takva yalnızlıkta, toplum içerisinde, bela ve musibet anında, bolluk ve refahta, yokluk ve darlıkta velhasıl her durumda Allah'a karşı dürüst olmak, saygılı olmak ve ondan korkmaktır. Bir gün Hazreti Enes radıyallahu teala anhu dedi. Tabi dört halife dönemini yaşamış bir sahabe-i kiramdır. Orada o zamanın tabiinlerine, Müslümanlarına şöyle dedi. Siz kıl kadar küçük gördüğünüz işler yapıyorsunuz, onları küçük günah görüyorsunuz. Biz onları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında helak edici günahlardan sayardık. Evet, hepimizin bildiği bir gerçektir ki bazı ümmetler, bazı toplumlar, bazı nesiller çok daha titiz ve dikkatli, bazıları da rahat, hatta kayıtsız olabilirler. Bu durum bazı zararların önemsememesi gibi neticede tehlikeli olabilecek gelişmelere de yol açabilir. İşte bunun örneği Enes bin Malik Hazretlerinin kanaatine göre tabiinler zamanında, tabiinler kim? Tabiinler Resulullah'ı görmemiş, sahabeleri görmüş olanlar. Resulullah'tan sonra yaşamış Müslümanlara denir. Diyor o Hazreti Enes'in kanaatine göre tabiinler zamanında küçük görülen bazı fiiller Resulullah zamanında sahabiler helak edici kabul edildiği, helak edici şeylerden kabul edildiği belirtmektedirler. Kıymetli ihvanlar, aslında insanı dehşet dolu bir hayat beklemektedir. Nedir o hayat?
O hayat dehşetle dolu kabir hayatıdır, ahiret hayatıdır. Gaflet ile bakıldığında çok çok uzak zannedilen o hayat, o alem aslında yarına kadar yakındır. Nitekim dün aramızda olan niceleri bugün ahirete göç etmişlerdir.